Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligin sıradan ekiplerinden West Ham ile ligin beklentilerin altında kalan dev ekiplerinden Chelsea karşı karşıya geliyor. Ev sahibi West Ham, deplasman ekibi Chelsea'yi ağırlıyor. Ev sahibi West Ham çok sıradan bir kadroya sahip bana kalırsa, bu sene ve ligde kalma mücadelesi verecek. Deplasman ekibi Chelsea ise James'in ardından Nkunku'nun da aylarca sahalardan uzak kalacağını öğrendi ve yine sezona çok kötü bir giriş yaptı. Açıkçası ben Chelsea'nin mevcut oyun yapısı ve potansiyeli ile bu maçı kazanabileceğini zannetmiyorum. Ev sahibi en azından bir puan alır. Vams, tahmin ÇŞ 10 oran 1.54.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.